BlackSpor'dan herkese merhabalar. İddaalı Yorum programına hoş geldiniz. Bugün sizlere 2 Mart 2023 Perşembe günü oynanacak maç programından seçtiğim karşılaşmaları yorumlayacağım. PSV, bir alt ligde mücadele eden rakibi karşısında açık favori konumunda. Den Haag'ın son dönemde formunu arttırmış olduğu gerçeğini de göz önünde bulundursam da güç farkı ciddi seviyede. PSV, ilk düdükle birlikte hücumu düşünen bir görüntü sergilemek zorunda. Ev sahibi ekip ligde şampiyonluk yarışında en avantajlı takım değil, bu bir gerçek. Kupayı boşlama şansları yok. İlk yarıdan 2 gol çıkar. Barcelona bu sezon sert maçların hepsinde kötü oynadı, hepsinde kötü skorlar aldı. Teknik kalitelerini fizik güçleriyle desteklemedikleri için zorlanıyorlar. RealMadrid ise fizik kapasitesi olarak onların hayli üstünde. Aralarındaki lig maçını da rahat skor ve futbolla kazanmışlardı. Barça'da Pedri, Dembele ve Lewandowski'nin de oynaması beklenmiyor. İlk ayakta RealMadrid kazanmaya çok yakın. Hollanda 2. Lig'de mücadele eden de Graafschap, kupada 1. ve 2. Lig takımıyla karşılaşmadan çeyrek finale kadar geldi. Kura şansı buraya kadardı. Avrupa'ya veda eden Ajax, hafta sonu ligde Vitesse deplasmanında kazandı. Artık tamamen lig ve kupaya odaklanacaklar. Gollü bir maç bekliyorum. 3.5 üst olur. BlackSpor olarak sizlere bu maçların değerlendirmesini sundum. İddaalı yorum olarak tahminlerimize devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerimi açarak tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şans diliyoruz.